Çöp denince aklımızda kötü ve kirli bir yığın görüntüsü ve pis bir koku uyanıyor. Fakat bir gerçeği de göz ardı edemeyiz. Doğa çöp ile birlikte var.
Tükettiğimiz her şey çöpe dönüşüyor. Atıyoruz ve sonra ne olduğunu görmüyoruz. Bu atıkların yok olduğu manasına mı geliyor? Hayır. Çöp bir şehrin gerçeği, tüketimin dışkısıdır. Ve ortadan kaldırılmadıkça insanoğlunun en önemli problemlerinden birini oluşturur. Tıpkı bir zamanlar ülkemizde olduğu gibi. Çöp uzun yıllar boyunca Türkiye'nin en büyük problemlerinden biri oldu. yetmişler, seksenler, doksanlar. Bu sorun gelmiş geçmiş bütün belediyelerin icraat listesinde başı çekiyordu. Ama çöp bir atıktan ziyade yok olmaktan uzak bir gerçekliğe dönüşüyordu.